Değerli arkadaşlar, değerli Y K S iki bin yirmi beş adayları, hepinize merhaba. Bu videomuzda son altı yılda A Y T toplam ortalamalar ne olmuş, standart sapmalar ne olmuş, onlara değineceğiz. Türkiye genelinde bir netin azalması ya da artması çok şey ifade ediyor arkadaşlar. Bir net demek üç milyon adayın başvurduğu bir sınavda üç milyon netin fazla yapılması demektir. altı yıla göre yirmi puan arasında kaç aday var? Tek tek hesapladım, tek tek grafikledim ve sonuçlar açıklandığı gün puanlar düşer mi, yükselir mi? Tercihlerimizi en doğru yapacak şekilde veriler sizlerle olacak. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak edebiyatı şöyle bir yorumlayayım. En düşük netleri biz nerede görmüşüz? iki bin on dokuz, iki bin yirmide görmüşüz ki gerçekten sorulara baktığımızda orada özellikle divan edebiyatı ile ilgili daha önce sorulmamış seçici sorular vardı arkadaşlar. Bu yıl sorulara baktığımda bir iki sorunun seçici ve zor olduğunu düşünüyorum. Ee, iki bin yirmi dörde göre tarih bir, iki, bir, dört, bakın en az ortalamayı biz iki bin yirmide görmüşüz. bir nokta dört ile geçen olmuş. iki nokta yedi biraz artmış. Tarih ikiye bakıyoruz. En düşük ortalamayı biz iki bin yirmi birde bir nokta iki ile görüyoruz. Geçen yıl yine arttığını görüyoruz. Coğrafya birde bakın bir nokta beş değerli arkadaşlar. En düşük ortalamayı ve iki bin yirmi üçte en düşük ortalamayı görmüşüz. Geçen yıl yine iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi birden biraz daha düşük görüyoruz. Coğrafya ikiye bakıyoruz. En düşük iki nokta üç ile iki bin on dokuz iki bin yirmi birde bu ortalamaları görüyoruz. Geçen yıl iki nokta yedi ortalamayı görüyoruz. Başımızın tatlı belası özellikle A Y T matematik en düşük netleri Türkiye ortalamasını biz iki bin on dokuzda görmüşüz. dört nokta yedi ile en yüksek ortalamayı iki bin yirmide görmüşüz. yedi buçuk ile iki bin yirmi birde zor bir sınav, ortalamalar beş nokta ikiye düşmüş. Geçen sene beş nokta üç, bakın hemen hemen Türkiye ortalamasının aynı olduğunu görüyoruz. Bu yılda gerçekten matematik açısından zor bir sınavdı. Fizik testine baktığımızda, A Y T fiziğe baktığımızda en düşük ortalamayı biz aslında iki bin on dokuz ve iki bin yirmide görüyoruz. Geçen sene iki ortalamayı görüyoruz. Son üç yılın birbirine benzer olduğunu görüyoruz. Kimyada en düşük ortalama iki bin on dokuz sıfır nokta dokuz ile yine bakın son üç yılda bir beş, bir dört, bir üç. Geçen sene biraz daha o ortalamanın düştüğüne şahit olmuşuz. Biyolojide en düşük neti biz nerede görüyoruz? iki bin on dokuz iki bin yirmide görüyoruz. Geçen sene iki nokta iki, ondan önceki sene bir nokta sekiz ortalamayı görüyoruz. Değerli arkadaşlar, sürçülisan ettiysek affola diyelim. Lütfen kanalımı takipte kalın. Felsefe çok istikrarlı bir test bu anlamda. iki nokta bir, iki nokta iki. DİKAP ve ek felsefede iki bin yirmide sıfır altı oranının düşük olduğunu görüyoruz ve son yıllarda hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz. Umarım hakkınızda hayırlı sonuçlar olur ve biz nokta atışı ile en güzel puanlarınızı kullanırız diyorum. Takipte kalın, görüşmek üzere.